Arkadaşlar, ben Yaman. Bugün sizlerle birlikte Party Panic oynayacağız. Hadi o zaman çocuk oyun odasına geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar modumuza giriyoruz. Nerede bakalım modumuz? Hemen X'imize bastık. Hemen şimdi başlatalım. <clears throat> Hemen başlatalım. Yav yav yav. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçan tekmemi attım. <clears throat> Hadi <clears throat> başlayalım oyunumuza. Başladık macera modu. Göklerde kartal gibi babamla yapacağımız şey yapamadık arkadaşlar. İşte maalesef yapamayacağız. Hadi ben elmas kılıcımı alayım. Sonra şuraya patlatalım. Sonra şuraya bakarız arkadaşlar. Yine tokatı yedik. Hadi bakalım. Gir. Gir Yaman Bey. Hadi bakalım. Girdik mi? Tabii girdik. Bakın ne yapıyor. Kayıyor. Kay. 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 <laughs> Hadi şimdi daha fazla uzatmadan hay, hay, zıplaya zıplaya gidelim derken zıplaya zıplaya gitmedik. Düşe düşe gittik arkadaşlar. Yapamayacağız onu maalesef. Arkadaşlar. Yapamayacağız. Hadi hadi hayır be. Arkadaşlar çok kötüydü. Of. Vallahi bayağı kötüydü. Ben hiç beğenmedim düşüşümü. Hadi bakalım. Başlayalım. Hadi hadi hadi. Taktik. Arkadaşlar taktik şu tavuk ne alaka? Alıyorsunuz bu tavuğu. Hadi bakalım. Zamina mina vaka vaka ey ey zamina ma zangalawa. Hadi. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha da yükseğe, daha da, daha da, daha da. Burası nere? He tamam, ben burayı biliyorum. Hadi arkadaşlar. Gidelim. Aa, buraya demiştik. Hadi seninle işim yok benim. Hadi gidelim şuraya da bakalım. Vay canına. Labirent mi?
Arkadaşlar. Labirent. Vay canına. Vallahi da billahi da labirent. Çok iyiymiş labirent. Ana. Kaybolduk. Çık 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 arkadaşlar. Labirent başımıza çıktı yine. Arkadaşlar kaybolduk. Labirent ne alaka şimdi burada? Allah'ım ya Rabbim, burada ne labirenti? Hadi bakalım arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Bura nere? Burası neresi? Burası neresi? Neresi bura? Ay, iki tane kılıç oldu. Yaşasın. Hayır ama niye? Olamaz. Arkadaşlar. Hayır ya. Oraya işte hatırlatabilir misiniz arkadaşlar? Orayı işte şey yapamıyorum. Anlayamıyorum. Bura nere? Baba alet var. Merhabalar. Allahu Ekber. Baba! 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 Zamina amina arkadaşlar ya, bu çok oyun arkadaşı. Zamina amina vaka vaka gelsene, gelemiyor ki, gelemiyor ki. Hadi gel, bekliyorum. Hadi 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 hadi. Hadi. Zammak zummak su yuvarlak kırmızı çörek sütlü börek. Gel gel, gelemiyor ki, üstüne atlarım ha. Vahihu. Gel gel, gelemiyor ki, gel gel, gelemiyor ki, gel gel, gelemiyor ki, gelemiyor ki. Gelemiyor ki, gelemiyor ki, gel gel gel, ne yapacağım? Gel gel gel, hadi gel hadi. Oh my god. Bilmiyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayaletimizle oynuyoruz. Oyna. Hayır arkadaşlar ya. Of of. Düşüyoruz hep. Hayaletlerle oynuyoruz. Düşüyoruz. Abi ben 2 dakika bir şeye bakıp gideceğim ya. Bunu Bir dur be. 2 dakika bir şeye bakıp gideyim. Arkadaşlar 2 dakika bir şey bakıp şey yapacağım. Geliyor. Geliyor. Cados geliyor. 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 Ben şuraya saklanayım mı? Saklan. Nereden bulacaksın ki beni, bulamazsın. Oha, nasıl görüyor? Görmüyor ki. Görmüyor beni. Arkadaşlar baga soktuk vallahi. Vallahi de billahi de baga soktuk. Baba! Baba! Arkadaşlar baga girdik vallahi. Baga soktuk. Vallahi de billahi de baga soktuk yani. Bu ne? Bu ne? Araba. Arabam Dacia. Hadi bay bay. Benden selam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dur bakayım bu kılıç ne işe yarıyor? Yanlış yerde zıpladım. Biliyorum yanlış yerde. Evet arkadaşlar hemen atlayalım. Atla. Hadi bakalım. Gücümü göstereceğim sana. Gel buraya. Huya, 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 huya. Ben ona vuruyorum. Uyarı kırmızı hayaletler sana zarar verir. Onları renk değiştirmeden önce onları vur. Önce onlara vur. Keşke daha iyi bir sağlığın olsaydı. Valla 4 tane kılıç sağlığın olsaydı diyor. Gel buraya.
Arkadaşlar ya. Of of. Vuramıyorum ki. Ben bence en iyisi geri dön. Sen buraya ne ara geldin? Sorabilir miyim? Ne ara geldin? Ne? Ne? Ben seni şimdi o yaratığa götürmez miyim? Gel buraya. Gel gel. Gel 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 gel. Gel.